Herkese merhaba arkadaşlar. Photoshop derslerimize devam ediyoruz. Genelde tüylü nesnelerin dekupe işlemi oldukça zordur. 5. dersimizde size tüylü dostlarımızı ya da kıvırcık saçlı kişileri nasıl düzgün bir şekilde dekupe edebileceğimizi göstereceğim. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle Photoshop'uma daha önce seçmiş olduğum bir resmi atıyorum. Sürükledim ve bıraktım. Fotoğrafımız bu şekilde. Hızlı seçim aracını alacağım. Burada. Ve seçim işlemimi gerçekleştiriyorum. Evet, gördüğünüz üzere seçim işlemi gerçekleşti. Daha sonra maskeleme işlemi uygulayacağım. Layer bölümünün altında maskeleme işareti bulunuyor. Bunun üzerine tıklarsam maskeleme işaretim gerçekleşmiş olur. Gördüğünüz üzere saçta bazı kusurlar var. Bunlara elle müdahale etmemiz gerekiyor. Bunun için ne yapmamız lazım? Maskımızın üstüne iki kere tıkladığımız zaman bir panel açılacak. Burada hatalı bölümlere elle müdahale yapacağız. Brush'ımız var. Brush'ımızı alıyoruz. Gördüğünüz üzere burada artı, eksi ve büyütüp küçültmemize yarayan bazı paneller çıkıyor. Eklemek istediğimiz yerleri artı olarak alıyoruz. Çıkarmak istediğimiz yerleri eksi olarak alıyoruz. Buradan da brush'ımızın boyutunu küçültüp ve büyütebiliriz. Evet. Saçın üzerinde kalan yerleri geziyorum arkadaşlar. Biraz brush'ımı büyütebilirim. Daha kolay olması için. Saçta kalan kısımların üzerinden geçiyorum. İşlem çok basit. Çok güzel bir araç arkadaşlar. Eskiden korkardık böyle. Aa, kıvırcık saç mı, nasıl dekupeleyeceğiz? Ama artık Photoshop bizim için her şeyi düşünmüş. O yüzden hiç korkmamıza gerek yok. Bu tarz işlemleri yaparken gönlünüz rahat olabilir. Evet, hızlı bir şekilde seçtim. Ufak tefek şeyler tabii ki de kalmış olabilir. Şöyle azıcık şurayı da almak istiyorum.
Evet, rengi dengelemesi adına şurayı tikliyorum ve bu panelden çıkıyorum artık. Okladım. Gördüğünüz üzere seçimimiz gayet başarılı bence. Bakın. Arkaya bir background atarsak daha da net anlayacaksınızdır. Bakalım şimdi. Gördüğünüz üzere saçımızda artık kalıntılar yok. Görsel gayet başarılı. Ama ben pekişmesi adına bir tane daha örnek yapmak istiyorum. Farklı bir görsel yapacağım bu sefer. Yine daha önce seçmiş olduğum görseli sürükle bırak yöntemiyle Photoshop'uma atıyorum. Yine hızlı bir şekilde görseli seçeceğim. Ve maskeleme işlemi uygulayacağım. Gördüğünüz üzere ne kadar çok siyah kalıntı var. Bu arada görselimin şurasını da almak istiyorum ben işleme. Tekrar maskeliyorum. Şimdi buralara elle müdahalede bulunacağız arkadaşlar. Daha demin yaptığımız işlemin aslında aynısı. Fakat ben biraz daha pekişmesi adına tekrardan yapmak istiyorum. Yine maskımızın üzerine iki kere tıkladık ve brush'ımızı alıyoruz. Biraz yakınlaşalım. Brush'ımızın kısa yolu R tuşu arkadaşlar. Kısa yolları bilmek oldukça önemli. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Sizin işlem yaparken hızınıza hız katacaktır. Bu arada klavyeden alt tuşuna basarsam, bakın şu an brush'ım artıda, alt tuşuna basarsam eksiye geçiyor. Bu da bir kısa yoldur, unutmayın. Bir kısa yol daha. Daha önce de göstermiştim ama tekrar göstermek istiyorum. Yine klavyeden alt tuşuna bastım ve mouse'umla da sağ klik yaparsam brush'ımı büyütüp küçültebilirim. Bu da bir kısa yol. Evet, yine görselin üzerinde geçiyorum. Evet, görselimin üzerinden geziniyorum. İşlem çok kolay. Yapmanız gereken tek şey sadece görselin üzerinde gezinmek.
Çok fazla da derine inmeden, bazı bölgelerde kaçabiliyor çünkü. Mesela evet, görselimizi temizledim. Yapmamız gereken şey şimdi renk dengesini ayarlamak için burayı tiklemek ve bu panelden çıkmak. Ok tuşuna basıyorum. Görselimiz temizlendi. Gördüğünüz üzere biraz önce siyahlıklar vardı. Burada artık yok. Arka plan atarsam yine daha net anlayacaksınız. Bir tane arka plan seçmiştim. Onu atıyorum. Evet. Bence gayet başarılı oldu. Siz de bu yöntemi kullanarak gayet kolay bir şekilde dekupe işlemi yapabilirsiniz. Eğer dersimizi faydalı bulduysanız bizi takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.